Mümin asla hiçbir şeyde zararda değildir. Hepimizin bildiği meşhur hadisi şerifi bu konuda iyi bir ölçü olarak zihnimizde tutabiliriz. Mümin hiçbir zaman zararda değildir diyor sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Eline iyi bir nimet geçse şükreder, elhamdülillah der, kazanır. Başına bir sıkıntı gelse Rabbine sığınır, kadere teslim olur, yine kazanır. Mümin zarar etmez insandır. Her halükarda kârdadır mümin. Akıbetinin cennet olduğunu, dünyanın da geçici olduğunu anlayan insan için tabi. İnsanın Rabbinin kaderinin kanatlarında olduğunu bilmesi, hastalığı bile ucuz atlatmasıdır. Aksi takdirde çok küçük bir sivilce intihar bile ettirir.